Arkadaşlar, ben Çağrı Buğdaycı. Bugün çok ilginç bir video ile karşınızdayız. Mısır piramitlerinin sırrını öğreneceğiz bu videoda ve 18 sırrını öğreneceğiz. Yararlandığım kaynağı açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Piramitlerin her biri 20 ton olan taşlardan inşa edilmiştir. Yuh! Bu taşları temin edebilecek en yakın mesafe yüzlerce kilometre uzaklıktadır. Piramitlerin yapımında kullanılan bu taşların nasıl getirildiği konusunda kesin olmayan farklı varsayımlar bulunmaktadır. Piramit kimin adına yapıldıysa o kişinin öldükten sonra mumyalanarak piramit içerisindeki mezarın bulunduğu odasında yılda sadece iki kez doğduğu ve tahta çıktığı günlerde güneş girmektedir. Buna oha denir işte. Piramitler incelenirken ilk kez keşfedilen mumyalarda radyoaktif maddeler bulunan 12 bilim adamı kanserden hayatını kaybetmiştir. Allah rahmet eylesin, ne diyelim. En ilginç yönlerinden birisi ise kirletilmiş suyu birkaç gün piramidin içinde bekletirseniz suyu arıtılmış olarak geri alırsınız. Abi nasıl bir sistem kurdunuz ben anlamıyorum ki. Piramit içine konulan süt birkaç gün sürede taze kalır ve sonunda bozulmadan yoğurt haline gelir. Piramit içlerine bırakılmış su 5 hafta süreyle beklettikten sonra yüz losyonu olarak kullanılabilir hale gelmektedir. Kesik, yanık, sıyrık gibi yaralar büyükçe bir piramidin içinde daha çabuk iyileşme sürecine girer. Piramitlerin bazı odalarının içinde ne olduğu hakkında bir bilgi yoktur. Araştırmacıların çoğu ya içinde bulunan labirentte kayboldular ya aynı yerde birkaç tur attılar fakat içlerini gören hiç olmamıştır. Oha. Büyük piramidin tabanının yüzeyi anıtın yarısının iki katına bölündüğünde pi sayısı elde edilir. 3,14 yani. Nasıl ya? Anlamadım ben. Büyük piramidin 4 yüzeyinin toplam yüz ölçümü piramit yüksekliğinin karesine eşittir. Vay akıllı adamlar ya. Büyük piramit dünyanın kara kitlesinin merkezinde yer almaktadır. Piramit aynı zamanda dev bir güneş saatidir. Ekim ortasıyla Mart başı arasında düşürdüğü gölgeler mevsimleri ve yılın uzunluğunu gösterirler. Büyük piramitle dünyanın merkezi arasındaki uzaklık Kuzey Kutbu ile arasındaki uzaklığa eşittir. Kuzey Kutbu ile dünyanın merkezi arasındaki uzaklığa eşittir. Piramitlerle ilgili çeşitli matematiksel bulgular arasında en ilginç olanları şunlar. Keops piramidinin yüksekliğinin 1 milyarla çarpımı yaklaşık olarak Güneş ile Dünya arasındaki mesafeyi vermektedir. Bu mesafeyi okuyorum. 144 milyon 504 bin kilometre. Çüş.
Piramitler hala yapımları esnasındaki gizemleri korumaktadır. İşçilerin olağanüstü bir çabayla günde 10 metreküp taşı üst üste koyduklarını kabul edersek Keops piramidinde yer alan yaklaşık 2,5 milyon metreküp taş 250 bin gün, yani yaklaşık 664 yılda yerleştirilebiliyor. Oysa piramitler 20 ila 30 yıl arasındaki bir sürede tamamlanmıştır. İşçiler ne güçlüymüş lan. Piramitlerin içerisi yazın soğukken kışın sıcaktır. Ve bu arada arkadaşlar, bu işçiler normalde 664 yılda tamamlanıyormuş. Ben kesin 664 bin yılda tamamlardım bu tembellikle. Evet, Büyük Piramidin açıları Nil Nehri'nin delta yöresini iki eşit parçaya bölerler. Gize son olarak okuyorum. Gize'deki 3 piramit aralarında bir Pisagor üçgeni olacak şekilde düzenlenmiştir. Bu üçgenin kenarlarının birbirlerine göre oranı 3, 4, 5'tir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.